Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kruvasan yapacağız. 2 günümüzü alacak ama gözünüz korkmasın, çoğunda o kendi kendine buzdolabında dinleniyor olacak. Öncelikle hamurumuzu yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak tepeleme 2 su bardağı un kullanacağım. 250 gram. Kullanacağımız unun mutlaka proteininin 11 ve üzerinde olmasına dikkat edin. Pizza unu ya da ekmek unu kullanabilirsiniz. Çok amaçlı unlarda da bazılarında 11'in üzerinde. Unumuzun ortasını şöyle havuz gibi açıyoruz. İçine 130 mililitre bir su bardağından şöyle bir parmak kadar fazla normal oda sıcaklığında suyumuzu koyuyoruz. Havuzumuzdaki suyun içine 2 tatlı kaşığı kadar 6 gram instant maya ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 1 çay kaşığı kadar tuzu mayaya gelmeyecek şekilde kenarlara, unların oraya doğru döküyorum. 2 yemek kaşığı kadar toz şekeri yine mayanın içine koyuyorum. 20-25 gram kadar. Ve yine havuzumuzun içine bir yumurta sarısı ekliyorum. Şöyle yumurtamızı da karıştırıyoruz havuzumuzun içinde. Bir tepeleme çorba kaşığı tereyağını erittim. 25 gram kadar ılıttım. Şimdi onu da yumurtalı karışımımızın içine döküyoruz. Ve hamurumuzu önce spatula ile hafif hafif karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuz hafiften toparlandıktan sonra elimiz devreye giriyor. Hamurumuzu kabaca yoğurduktan sonra üzerine nemli bir bez ya da streç bir filmle kapatıp 10 dakika kadar buzdolabında dinlendireceğiz. Dolabımızdan 10 dakika sonra çıkarıyoruz. Şimdi hamurumuzu böyle bir tarafından hafifçe çekip üstüne katlayıp bastırıyoruz. Açıyoruz, çekip katlıyoruz. Birkaç kere daha yapacağız bunu. Tekrar kabımıza koyup tekrar üzerine streçle kapatıp bir 10 dakika daha bekletiyoruz. Tekrar buzdolabından çıkardık. Yine aynı işlemi tekrarlayacağım. Tezgahımı aldım. Bir tarafından hafifçe çekip katlıyorum. Çekiyorum, katlıyorum. Şöyle bir yuvarlak yapıyorum. 30 saniyemizi bile almadı. Tekrar kapatıp bu sefer 20-25 dakika kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Hamurumuzu buzdolabında 20 dakika daha mayalandırdık. Bir merdaneye, bir de cetvele ihtiyacımız var. Cetvelle 18'e 18'lik bir kare çekeceğiz. Yaklaşık şu kadar bir şey. Hafifçe biraz açıyorum. Şöyle katlıyoruz. 18 oldu. Ve bu katladığım kısımları ters çeviriyorum. Tekrar bir ölçüyorum. 18 santim ve 18 santim. Merdane ile hamuru bu boşluklara doğru yayacağız. Yavaş yavaş yapıyoruz ki hamurumuz dışarı kaçmasın.
Bütün kenarlara ulaştıktan sonra aynı kalınlıkta olması için hem elimle hem merdaneyle kontrol ediyorum. Hamurumuzu açtık. 18'e 18'lik bir kare oldu. 12 saat buzdolabında bekleteceğiz ve sonra devam edeceğiz. Tekrar merhaba. 12 saatimiz geçti. Şimdi tereyağımızı hamur gibi açmaya geldi sıra. 140 gram kadar tereyağı kullanacağım. Kestiğimiz tereyağlarını 10 santime 10 santim olacak şekilde aynı kalınlıkta yapmaya çalışacağız. Şuraya kadar parça parça yapmıştım. Böyle katman katman koyuyorum. Her tarafı benzer kalınlıkta olsa yeterli. Yağımızı güzelce katlıyoruz. Bu katladığımız kısmı ters çeviriyoruz. 10 santime 10 santim. Ama şimdi böyle tepecikler var. Bunu eşit bir şekilde açacağız. Biraz merdane ya da oklavayla dövüyoruz tereyağımızı. Çok bastırmadan, çünkü çok bastırırsanız kenarlardan taşabilir. Güzel bir kare yapıyoruz. Evet, mükemmel bir kare oldu. Tereyağımızı 20 dakika kadar buzdolabında soğutuyoruz. Sonra hamurla birleştireceğiz. Evet, 12 saat mayalandırdığımız hamurumuzu da çıkardık. 20 dakika dinlendirdiğimiz tereyağımızı da. Önce hamurumuzu açıyoruz. Tezgahımızı çok hafif unluyoruz yapışmasın diye. Açmadan önce merdanemizi de birazcık unluyoruz. Şöyle hafif bir açıyoruz hamuru. Biraz fazla mayası gitsin. Kenarlarına doğru şöyle açıyoruz. Çok fazla bastırmaya gerek yok. Kare şeklindeki tereyağımızı da açıyoruz. Tereyağımızı çıkarıp şöyle çapraz şekilde koyuyoruz. Ve bir zarf kapatır gibi köşeleri ortaya doğru getiriyoruz. Diğerini de getirdim. Sonra bu kenarlardan taşmasın diye buraları böyle kapatıyoruz ellerimizle. İyice kapattık. Hiçbir boşluk kalmadı. Ve ters çeviriyoruz. Yaklaşık 45 santim uzunluğunda bir dikdörtgen şeklinde açacağız. Buradaki kalınlığı sabit tutacağız. Uzunlamasını açacağız. Şöyle hafif hafif bastırıyoruz. Bir kere de açmaya başlarsanız tereyağları kaçabilir. Şöyle küçük küçük önce ezerek çok bastırmadan açıyoruz. Şimdi tek yöne doğru hamurumuzu açıyoruz. Şimdi gerisin geriye. Eğer bir anda çok bastırırsanız tereyağlar dışarı çıkabilir. Ara ara kontrol ediyorum altını ki yapışmasın. Evet, 45 santim oldu. Kendinize yakın olan kısmı 4'te 3'e gelecek şekilde şöyle katlıyorum. Geri kalan kısa kenarı da şöyle içinde ucuna gelecek şekilde katladım. Buraları birleştireceğim. Birleştirdikten sonra uzun tarafı Tam üstüne katlıyorum. Hamurumuzu katladıktan sonra şu şekilde oldu. Merdanemizle hafif hafif böyle üzerine vuruyoruz. Kesinlikle bastırmıyoruz ki katmanlar birbirine geçsinler, ayrılmasınlar. Şimdi katladığımız hamuru streç filmle sıkıca kapatarak buzdolabında 1 saat kadar bekleteceğiz. Evet, 1 saat daha geçti. Hamurumuzu açıyoruz. Yine çok hafif tezgahımızı unluyoruz. Bu katladığımız kısım uçta kalacak şekilde dikdörtgenimizi uzun tarafından daha da uzun olacak şekilde açacağız. Önce yine hafif hafif bastırıyoruz merdanemizle. Her yerine eşit baskılayacak şekilde açıyoruz. 45 santim olacak. Yani az önceki boyutuna getireceğiz tekrar. Çok bastırmamaya dikkat edin. Açarken arada kontrol ediyoruz ki altı yapışmasın. Evet, 45 santim kadar oldu. Hamurumuzu alttan başlayarak katlıyoruz. Tam olarak iki taraftan da eşit katlıyoruz. Şu şekilde. Yine bir önceki gibi üstüne hafif hafif bastırıyorum. Şöyle küçük pat patlar. Tekrar üzerini kapatıp 1 saat daha buzdolabında bekletiyoruz. Evet, hamurumuzu son kez buzdolabından çıkardık. Yine çok az tezgahımızı unluyoruz. Hangi tarafı olduğu önemli değil. Bir tarafını 25 santim yapacağız ve kalınlığını da yarım santim yapacağız. Üzerine hafif hafif vurarak başlıyoruz. Hamurumuza her zaman nazik davranıyoruz. Bir tarafı 25 santim olacak. Benim 27 oldu. İki tarafı da 3'e böleceğiz aslında. Küçük çentikler atacağız. Benim 27, 3'te 1'i 9, 9 santimde bir buraya çentikler atıyorum. 9-18'den attım. Karşısında bunun ortasına denk gelecek şekilde isterseniz cetvelde kullanabilirsiniz. Buraya küçük bir çentik attım. Buradan yine tam ortasına gelecek şekilde. Yine buradan da ortasına gelecek şekilde. Bu küçük çizgileri birleştireceğiz. Şöyle güzel bir üçgen çıkarıyoruz. Kenarını düzenlememişim. Şimdi bu iki ucu birleştiriyorum. Bu tarafı da eşitliyorum önce. Tam köşesinden diğer sivri ucumuza kadar çekiyorum. 7 tane kruvasanımız çıktı. Bu sefer elimizle şöyle hafifçe çekiyoruz. Böyle birkaç santim kadar uzasın. Biraz da şu geniş kısımlardan çekiyorum. Ve yine bastırmadan gevşek bir şekilde yuvarlıyorum.
İlkini göstereyim size. Çektim. Ucundan da çektim, uzattım. Kenara koydum. Nazikçe rulo yapıyorum. Bu ucundaki kapak pişince kalkmasın diye bu kısımları alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Aralarında yeteri kadar boşluk bırakıyorum. Çünkü kabaracaklar. Şimdi bir yumurta sarısını şöyle hafif karıştırdım. Üzerlerine nazikçe süreceğim. Ben üzerini başka bir fırın tepsisiyle kapatacağım. Kruvasanlara yumurtaları sürüp üzerini kapattıktan sonra fırında 25 derecede 2 saat kadar mayalandırmamız gerekiyor. Eğer yazın yapıyorsanız normal oda sıcaklığında da bırakabilirsiniz 2 saat kadar. Eğer fırını çalıştırmak istemiyorum derseniz de bir kasenin içine kaynar su koyup fırının altına koyarsanız o sıcaklıkla kendisi mayalanır. Bakalım nasıl olmuşlar. Pofidik pofidik olmuşlar. Kalan yumurta sarımızı üzerlerinden geçeceğiz tekrar. Mayayı söndürmemeye dikkat ediyoruz. Evet, kruvasanlarımız pişmeye hazır. Şimdi fırınımızı fanlı ayarda 200 dereceye ısıtıyoruz. 6 dakika 200 derecede pişireceğiz. Sonra 165 dereceye düşüreceğiz fırının sıcaklığını ve yaklaşık 10-15 dakika daha pişireceğiz. Kruvasanlarımız pişti. Yemeden önce bir 15-20 dakika soğumalarını bekleyeceğiz. Tadım zamanı. Göstereyim size tekrar güzelliklerimi. Daha iyisini yapana kadar en iyisi bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tarifler için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.